İzmir'den herkese iyi akşamlar. Bugün 8 Aralık 2023 günlerden Cuma, haftanın son iş günü. Herkese iyi bir akşam ve iyi bir hafta sonu diliyorum. Dünkü yayınımızda bugün için Bükreş'te olamayacağımızı söylemiş idik. Geç kalabileceğimizi, belki hiç yayın yapamayacağımızı da söylemiştik. Ama ben duyduğumuz sorumluluk gereği kısa ya da uzun sizinle birlikte olmak istedim. Herhalde sanıyorum onu boşardık biraz geç olsa da. Şimdi evet efendim, yani bugünkü konumuz bir izleyicimizin de aynı zamanda bize yönelttiği bir soru Moldova ile ilgili. Bu Moldova ile ilgili aslında günümüzle de ilgili. Yani bundan 10 yıl önce bu konuyla ilgili ben kendimce bir araştırma yapmışım ve o araştırmanın sonucunda bir yazıyla okuyucularımıza o zaman duyurmuş idik. Bugün onu işleyeceğiz. O ibret verici. Özellikle yazının girişinde bir cümle var. Bunu dikkatinize sunmak istiyorum. Dinsizin hakkından imansız gelir. Yazının başlığı bu. Bir başka yerde Kurtlar Sofrasındaki Balkanlar demişiz. Ve <clears throat> şöyle başlamışız. Klasik Türk özdeyişinde olduğu gibi dinsizin hakkından imansızın geldiği bir dünyada yaşıyoruz. Bazen mağdur vicdanları rahatlatan bir durum bile olmuyor. Gelen melek yüzlü imparatorlara, cumhurbaşkanlarına, başbakanlara rağmen dinsizin hakkından imansız senaryosu hiç değişmiyor. Başlığa bakıp da bizim yerli dinsizlerle yerli imansızların son tepişmelerinden bahsedeceğimi sanmayın demişiz o zaman. Bundan 5 yıl önce Polonya, Kuzey Avrupa hattı projesinin devre dışı bırakıldığı gerekçesiyle boykot ederek ikinci Ribbentrop-Molotov Anlaşması diye nitelendirmesi benim merakımı Ribbentrop-Molotov Anlaşması'na yöneltmişti. Söz konusu anlaşma öteden beri dikkatimi çekiyor ancak incelemeye fırsat bulamıyordum. Bu vesileyle merakımızı gidermiş olduk dedik. Şimdi tarih, buraya gelmeden önce burada bir nokta koyarak bir başka şeye dönelim.
Ben Romanya'nın Brăila kentinde bir soydaşın evindeki kütüphanesindeki kitaplara bakarken orada bir kitap gördüm. Böyle kalın bir kitap. Kitap 1932 yılında İstanbul'da basılmış ve o zamanlar liselerde ders kitabı olarak okutuluyor bu kitap. O kitaptaki bilgilere göre 1937'de, pardon 1932'de ya da işte o kitap ne zaman güncel miydi değil miydi bilmiyorum. Bir iki yıl şeyde olabilir. Romanya'nın nüfusu 27 milyon. Dikkatinizi çekerim. Romanya'nın nüfusu 27 milyon o zaman. Türkiye'nin nüfusu da 17 milyon. 1927 yılında. Hayret ettim ya, dedim bu işte bir terslik var, bir yanlışlık var. Yani nasıl olur bilmem ne. Araştırdığımızda dönüp ki mesela en azından şöyle bakalım, bildiğimiz iki net şey var. Herkesin de bildiği. Birincisi nedir? Atatürk'ün vefatından sonra ardından yazılan bir şiirde diyor ki işte gidiyor 17 milyon kişi takmış peşine diye şiirde böyle bir mısra var. 1938, bakın bizim 1938'deki nüfusumuz 17 milyonmuş. Gidiyor 17 milyon kişi takmış peşine diye. Şair böyle demiş o şiirde. Yanlış isim vermeyeyim, şairi şu anda hatırımda değil. Hatırımda aslında da doğru olmayabilir, yanıltmış olmayayım. Yani bizim nüfusumuz, Türkiye'nin nüfusu 1938 yılında 17 milyonken, öbür tarafta bir de neyi biliyoruz? İşte Osmanlı İmparatorluğu batarken nüfusu 13 milyondu. 13 milyon civarındaydı. Bir de bunu biliyoruz. Yani <clears throat> biz demek ki 13 milyonluk nüfusumuzu 1920'lerden 1938'e gelinceye kadar 4 milyon arttırmışız. Peki Romanya'nın nüfusu o yıllar şeyse 1932'de 27 milyonsa, kitabın adı da şeydi, ha, onu da söyleyeyim. Büyük Devletler ve Komşu Hükümetler ya da tam tersi işte komşu hükümetler ve büyük devletler. Bu iki isimden biriydi bu kitabın adı. Bu 1932 yılında Türkiye'de liselerde ders kitabı olarak okutuluyormuştu. Yani 27 milyonluk nüfusu olan bir Romanya. Bugün Romanya'nın nüfusu ne kadar? 18 milyon. Aynı yıllarda bizim nüfusumuz 17 milyon olduğuna göre bugün bizim nüfusumuz ne kadar? 85 milyon. Bakın bu çok şeydir, bu nüfus hareketleri çok önemlidir yani. Şimdi büyük toprak olmadan büyük devlet olunmaz. Bakın etrafınızdakine.
Büyük coğrafya olmadan büyük devlet olunmaz. Büyük nüfus olmadan da büyük devlet olunmaz yani. Kuveyt nedir? Dünyanın en zengin ülkesi. Büyük devlet mi? Zaten bir saatin içinde girdi, talan etti. Değil mi? Japonya nüfusu yoğun olmasına rağmen evet büyük devlettir. Ama ne derece büyük devlettir? Dünya siyasetinde aktif rol oynayabilen bir devlet değildir. Yani şey değildir. Bu tartışmayı da bir kenara koyalım. Oraya dikkatinizi şey yapayım, çekeyim. Gelelim şeyin durumuna. 23 Ağustos 1939 günü akşamına. Hitler ile Stalin arasında varılan anlaşma Moskova'daki Alman Büyükelçisi Kont Frederick Werner'e göre diplomatik bir mucizeydi. Yani iki faşko lider, bir faşko bir komünist lider, bir faşist bir komünist lider aralarında bir anlaşma yapmışlar. Ve bunu Moskova'daki Alman Büyükelçisi Kont Frederick Werner'e göre bu diplomatik bir mucizeydi. Diplomatik mucize. Hitler ise aynı gün akşam bu anlaşmayla ilgili %100 bir başarıdır diyor. Bunu hiç yapmamama rağmen bir şişe şampanya içeceğim diyor. Yani biz bu anlaşmayla büyük bir başarı elde ettik. Benim bunu da hiç yapmamama rağmen diyor, bugün bir şişe şampanya içerek kutlayacağım diyor bu olayı. Stalin ise o beni aldattığını sanıyor diyor. Hitler'i kastederek. O beni aldattığını sanıyor diyor. Aldatılan biri varsa odur, ben değil diye keyifleniyordu. Yani bu 23 Ağustos 1939 günü akşamı iki diktatör lider, ikisi de mutlu. Biri diyor ki işte o beni aldattığını sanıyor diyor. Yani Hitler beni aldattığını sanıyor ama aldatılan biri varsa odur diyor, ben değil diyor. Öbürü de diyor ki bu büyük bir başarıdır diyor. %100 bir başarıdır. Hiç adetim değil ama bunu işte bir şişe şampanya içerek kutlayacağım diyor. Stalin böyle keyifleniyordu ve zaman Stalin'i haklı çıkartacaktı bu iki liderden. Biri faşist, diğeri komünist, iki diktatör mutluluktan çılgına çeviren anlaşma neydi? Ribbentrop-Molotov Anlaşması. Ribbentrop-Molotov Anlaşması. Ve Polonyalılar bu anlaşmadan çok korkarlar. İşte konuşmanın başında da belirttiğim gibi Polonya Kuzey Avrupa'daki garanti hattı projesini buna benzetiyor. Bu anlaşmaya benzetiyor ve yanaşmıyor, korkuyor.
Bu anlaşmaya göre iki faşko lider, diktatör Doğu Avrupa ve Balkanları paylaşmışlardı. Her şey bir plan dahilinde yürüyecekti. 5 yılı kapsayan ve gizli olan anlaşma iki diktatör arasındaki dostluğu öngörüyordu. Ama bu iki diktatör arasındaki dostluk ancak 669 gün sürebilmişti. Stalin tarafından kimseye sorulmadan tozlu raflardan indiriliyor 669 gün sonra ve o imzalı kağıttaki bütün maddelerin yerine getirilmesi kararı veriliyor. 26 Haziran 1940 günü saat 22 sularında, akşam saat 22 civarında Romanya'nın Moskova Büyükelçisi G. Davidescu acilen Stalin tarafından çağrılıyor ve kendisine bu anlaşma gösteriliyor. Bu anlaşma gösterilerek deniyor ki bu anlaşmaya göre Basarabya bölgesi yani Moldova Sovyetler Birliği'ne aittir. Bu anlaşmaya göre Moldova Sovyetler Birliği'ne aittir. Moldova'ya Romanyalılar Basarabya derler. Ve halen zaman zaman Romanya'ya seyahat edenleriniz olmuşsa rastlamışlardır. İşte böyle yollarda falan, yol kenarlarında, duvarlarda Basarabya yazar. Yani Basarabya Romanya'dır yazar. Veya Basarabya Romanya'nındır diye böyle slogan yazarlar. Bizdeki şeylerin gibi, ideolojik grupların yazdığı sloganlar gibi yollarda böyle slogan yazar. Basarabya Romanya diye. Evet, Stalin'e göre Moldova Sovyetler Birliği'ne aitti. Acaba Romen hükümeti buna ne diyecekti? Ne diyordu? Kendisine 24 saat süre veriyor. Romen Büyükelçisi'ne. Romen Büyükelçisi Davidescu, Romen hükümetinin kararını kendisine 24 saat içinde iletmeliydi. Kırmızı ve kalın kalemle çizili haritayı gören Davidescu, verilen süre içinde Romen hükümetinin hayır deme şansının olmadığı cevabını veriyor ve 4 gün içinde boşaltılan Moldova ile Romanya bir gecede 50.762 kilometre kare topraktan yaklaşık 4 milyon nüfustan oluyordu.
Ve Moldova Romanya'dan koparılıyordu. Sovyet blokuna dahil ediliyor. Rusya güdümüne alınıyor. İlginçtir o sıralar bir de şey var. Şimdi rahmetli olmuş bizim bir Türkologumuz var Romanya'da, Mustafa Mehmet diye. Burada esasında kökenleri Karaman kökenli. O garibin de o yıllarda 14 yaşında bir çocuk ortaokula kayıt olmak için Bükreş'e gelmiş. O Bükreş'teyken tabii sadece Moldova şeyden kopartılmıyor Romanya'da. Dobruca bölgesi de kopartılıyor. Yani bugün iki Dobruca var. Dobruca Türklerin yoğun olarak yaşadığı bölge Romanya'da. Birisi Dobruca'nın yarısı Romanya'da kalıyor, yarısı da şeyde kalıyor. Bulgaristan'da kalıyor. Yani bugün Dobruca iki parçalıdır. Bu rahmetli bizim Türkolog Mustafa Mehmet de o günlerde o okula kayıt olmak için 14 yaşında bir çocuk ve Bükreş'e geliyor. O Bükreş'teyken bu anlaşmaya göre doğup büyüdüğü yerler Bulgaristan'a bırakılarak sınır kapatılıyor. Yani bir sınır çiziliyor ve kapatılıyor. Ve Mustafa Mehmet Hoca 14 yaşında bir çocuk olarak hayata anasız, babasız, ailesiz, akrabasız sıfırdan ve tek başına başlamak mecburiyetinde kalıyordu. Yani bu anlaşmanın böyle de bir şeyi var. Hazin sonucu var. Polonya'da aynı anlaşmayla topraklarının yarısını Sovyetlere bırakırken Hitler, Stalin dostluğu da tarihin çöp sepetine atılıyordu. Şimdi tablo bu. Ondan sonra demişiz ki gel de şimdi tarihin milletler mücadelesinden ibaret olduğu gerçeğine katılma. Her ne kadar Stalin Gürcü kökenliyse de tarihi gerçek değişmiyordu. Dinsizin hakkından imansızın geldiği bir dünyada bugün değişen bir şey var mı? Var mı dersiniz? Bilmem. Yani sorunun cevabını da şey yapın, siz verin. <coughs> Pardon. İşte gördüğünüz gibi o günden itibaren Moldova ayrı bir devlet olarak görülüyor. İşte gün geliyor, Sovyetler dağılıyor. Sovyetler dağıldığında işte pek çok ülke yeniden bağımsızlığını ilan ederek o Stalin öncesi döneme dönüyor. O dönüşte de işte Moldova o sırada bağımsızlığını ilan ediyor. Fakat Rus hakimiyeti, yani size daha önceki programlarımızdan fakat dedim orada bir virgül koyarak bir şey hatırlatmak istiyorum. Bizi sürekli izleyen izleyicilerimiz bilir.
Bugün Rusya Federasyonu'nun içerisinde Yakutistan Özerk Cumhuriyeti var. Yani Saka Cumhuriyeti de deniliyor oraya ve o Saka Cumhuriyeti de şeyler, Türkler, yani Türk Cumhuriyeti, Türk Devleti, özerk bir devlet. Ama Müslüman değiller. Müslümanlık da son yıllarda orada giderek yaygınlaşıyordu. 1993'te bir orada bir camilerinin olduğunu ve civarında da cemaatleri olduğunu biliyoruz. O Hollanda bu Saka Cumhuriyeti'nden Olga Çorasov isimli bir hanımefendiyle bir de şey vardı, profesör vardı. Bu Olga Çorosov'un görevi bizdeki karşılığı Milli Eğitim Bakanlığı Müsteşarı. Yani Milli Eğitim Bakanlığı Müsteşarı. Şimdi bizde müsteşarlık da kalmadı. Bakan yardımcısı deniyor ama işte Romanya'da devlet sekreteri diyorlar. Bize bakan yardımcısı diyorlar. Görevi bu. Olga Çorosova'nın o 1993 yılındaki görevi. Yanındaki Azerbaycan Türk'ü profesörün görevi de 21. Yüzyıl Müfredat Programları Hazırlama Merkezi Başkanı. O Olga Çorosova ile konuşurken işte tabii ben ona bir sürü soru sordum falan şeyi. O bana hemen Antalya'yı anlatmaya kalktı falan. Dedim ki ya bana Antalya'yı niye anlatıyorsun sen? Bana sen şeyi anlat, size anlat yani. Sibirya'yı anlat, Saka Cumhuriyeti'ni anlat. Yakutistan Cumhuriyeti'ni anlat. Dedi ki Sovyetler bizim beynimizi boşalttı. Yani Sovyetler Birliği o Saka Cumhuriyeti'ndeki Türklerin, halkın beynini boşaltmış. Fakat dedi dolduramadı. Ömrü vefa etmedi. Yani 70 yılda 1917'den 1991'e kadar işte kaç yıl ediyorsa 70 ya da 71 yıl etmesi lazım. Dolduramamış. Beyni boşaltmış ama dolduramamış. Ömrü vefa etmemiş. Ve diyor Sovyetler dağılınca o zaman diyor Sovyetler zamanında bizim için diyor bizim bir hedefimiz vardı. Hepimizin. İyi bir Rusça öğrenmek. İyi bir Rusça öğrenmek. İyi bir Rusça öğrenmek demek diyor. Aynı zamanda iyi bir iş bulacağınız anlamına geliyor. Ve hepimizin diyor ideali, hayattaki ideali işte iyi bir Rusça öğrenmek. İyi bir Rusça öğrenirsek iyi bir iş buluruz. Bu kadar. Sovyetler diyor dağılınca bu sefer biz diyor kendi kimliğimizin peşine düştük. Biz kimiz? Moğol muyuz? Türk müyüz? Ve diyor hemen şeye koştuk. İstanbul'a koştuk. Türkiye'ye koştuk. Kendi kimliklerini ne anlamak için, araştırmak için. Ve bir ara duygulanarak gözleri nemlenmişti, buğulanmıştı. Yani onu çok iyi hatırlıyorum. Belki de dedi benim adım sevgi olacaktı.
Olga değil de Sevgi olacaktı diye de böyle hayıfladığımda bugünkü gibi o yüz ifadesi beynimin içinde harita gibi çizili. Şimdi tabii o arada geçen 70 yıllık süre içerisinde Moldova Rusya'ya büyük ağırlık verildi. Ve hala Moldova Rusya'nın tesirinde kurtulabilmiş değil. Yani bugün Moldova'da işte nüfusun %50'den fazlası Batı yanlısıysa %50'ye yakın bir kesimi de Rus yanlısı ve zaman zaman nitekim Cumhurbaşkanları Rus yanlısı olabiliyor. Yani bu Bulgaristan'da da değişmiyor. Yani Bulgaristan'da da benzer bir durum var. Yani Rusya, Moldova Sovyetler dağılınca bağımsızlığını kazanmasına rağmen tamamen şey yapabilmiş değiller. Yani Moskova etkisinden kurtulabilmiş değiller. Rusya hakim. Halen Rusya'nın resmi dil olması, Romenca'nın resmi dil olması tartışma konusu ve Ruslar diyor ki sizin diliniz Romanca değil diyor Moldovalılara. Sizin diyor o Romanca diye bildiğiniz dil Romanca değil. O diyor Moldovaca, Moldovaca. Bizim Türk Cumhuriyetlerinde de aynısını yapmadım. Azerice. Ne Azericesi be? Azerbaycan şivesiyle bal gibi Türkçe. Ne Azericesi? Kayseri'nin şivesi nasıl farklıysa Azerbaycan'daki kardeşlerimizin şivesi de öyle birisi. İşte bizim Kırşehir'in şivesi İstanbul şivesinde ne kadar farklıysa Azerbaycan'ın şivesi de o kadar farklı. Hatta Azerbaycan şivesi ile Türkçe konuştuğu zaman daha arı ve duru şey yaparsınız, Türkçe konuşursunuz. Bozulmamış. Ha, Rusya bu oyunu hep oynadı. İşte orada bu Moldovalılara da hala daha bunu söylüyorlar. Sizin diliniz diyorlar Romence değil. Ya Moldovaca. Ya bu şeye benzer. Şimdi Avusturyalılara gidip de Avusturya'ya gidip de oradaki halka diyebilir misiniz? Yok ya, sizin konuştuğunuz dil Almanca değil. Ya Avusturyaca. Ya bunu Avusturya'da kimseye yutturamazsınız Avusturyaca diye bir dili. Herkes, hepsi biliyor ki Almanca. Ama işte Moldova'da daha hala bunu yutturmaya çalışıyorlar yani. Şeye çalışıyorlar. Böyle bir tarihi şey var, gerçek var. O bizi izleyip bize Moldova ile ilgili bilgi isteyen arkadaşa da gerçekten teşekkür ederim. Yani bizim zaman zaman da bu bölgeye bu gözlükle de bakmamız lazım. Yani nerede ne olup bitiyor. İşte aynı şekilde Türk Cumhuriyetlerinde de işte Kazakça, Kırgızca. Ne Kazakçası birader, ne Kırgızcası ya. Kazakistanlı bir diplomata sordum. Ne bir kardeş dedim ya, işte Kazakistanlı birisiyle Türkiye'li birini bir odaya kapattık. Kapıyı da kilitledik.
Bunlar dedim kaç gün sonra anlaşabilirler? Bana dedi ki 3 saat sonra. İşte bazı arkadaşlarımız da diyor ki 3 gün falan. Yani 3 saat sonra anlaşırlar. 3 saat. Kazakistan Bükreş Büyükelçiliğine gittim. Kameradan beni görmüşler. Bahçe kapısı otomatik açıldı. Girdim. Ana binanın giriş kapısına geldim. Orada da işte böyle bir şey var. Romanya'da interfon dönüyor. Bizde her neyse bir düğme var. İşte kendinizi tanıtıyorsunuz, zile basıyorsunuz filan. Şimdi içeride birisi bana diyor ki kırınız dedi. Anlamadım. Bir daha dedi kırınız. Yine anlamadım. Bir daha dedi kırınız. Ha anladım ki adam giriniz diyor. Ha, bu Kazakça mı? Kazakça mı oluyor? Ruslar bu oyunu hep oynadı. Hala da oynamaya devam ediyorlar yani. Hala daha Moldovalılara diyorlar ki yok ya sizin diliniz Romanca değil. Ya sizin diliniz Moldovaca. Yani böyle Türk Cumhuriyetlerinde de nasıl Kazakça, Kırgızca, Azerice bilmem ne böyle uyduruk diller ürettilerse, türettilerse ya da o dili koparmak için, parçalamak için, Türkçeden uzaklaştırmak için ne fırıldak çevirdilerse aynısını Moldova'da da çeviriyorlar ve bugün Moldovalılara böyle söylüyorlar. Şimdi bugünkü duruma gelince Romanya aynen bizim Azerbaycan'la ilişkilerimiz nasılsa, Türkiye-Azerbaycan ilişkileri nasılsa Romanya-Moldova ilişkileri de buna benzetilebilir. Romanya'da işte Avrupa Birliği'nin yani gariban yoksul şey bir halkı. Böyle olmasına rağmen Moldova kendi imkanları ölçüsünde mesela kendisi himmete muhtaçken pandemi zamanında Moldova'ya bir sürü sağlık malzemesi gönderdi, yardım etti, nakit para yardımında bulundu. Moldova vatandaşlarına şey verdi, vatandaşlık veriyor, vatandaşlık verdi. Moldova'nın Avrupa Birliği'ne entegre olması için üzerine düşeni yapıyor. Yani kendi imkanları ölçüsünde Moldova için Romanya ne yapabilecekse yapıyor. Yani hatta bizdeki TİKA benzeri Moldova'nın da bir kurumu var. Yani nedir bizdeki TİKA mesela? İşte kanunla kurulmuş, iş otomatik bir bütçeye bağlanmış. Mesela Türkiye bütçesini misal bilmiyorum da yanlış bir şey söylemek istemem. 10 binde biri ya da 1 milyonda biri ya da binde biri her neyse. Bu işte dünyadaki ülkelerde insani amaçlarla harcanacak. İşte bilmem bir yere gidersiniz okul yaparsınız, bir yere gidersiniz işte şu olur bu olur. Yani Romanya'nın da böyle bir kurumu var, biliyor musunuz? Ve o kurum bu paralelde, bu doğrultuda işte Moldova'ya yardım ediyor, Ukrayna'ya yardım ediyor. Yani Ukrayna'ya savaş, Rusya-Ukrayna savaşından dolayı değil. Çünkü Ukrayna'da çok hatırı sayılır bir Roman nüfusu var. Roman nüfusu var. Orada da bir dil mücadelesi var. Yani Ukrayna'da ya bu savaşa rağmen o şeyde taviz vermiyor. Roman dili üzerindeki baskıdan taviz vermiyor. Savaşa rağmen. Sadece Roman dilinde de değil. Macarlar da aynı şeyden şikayetçi. Oradaki Macarların da dilinin üzerindeki baskıdan taviz vermiyor Ukrayna. Yani bu savaşa, bu ortama rağmen. Anlatabiliyor muyum? Yani dil ne? Dil bir dünya, dil bir medeniyet, dil bir millet. Yani geçenlerde Türk televizyonunda seyrettim. İyi akşamlar Murat Bey, teşekkür ederiz efendim. Sağ olun. Yani iyi akşamlar Mehmet Bey, sağ olun efendim. Ender Bey çok sağ olun. İyi akşamlar efendim. Yani Semir Bey, iyi akşamlar efendim. Çok sağ olun. Serdar Bey, tabii şimdi zaman zaman şu şeyi ben çok sık söylüyorum. Ben gazeteciyim. Yani gördüğümüzün tanığıyız. 33 yıldır da Avrupa coğrafyasında, Avrupa Birliği ülkeleri içerisinde gazetecilik yapıyorum. Yani şey yapıyorum. İşte bugün İzmir'deyim. Niye? Yarın burada şey var, bir işte Balkan Medya Forumu diye bir forum var. Orada da işte şey haberlerle, yani esasında ondan bahsetmek istiyordum ama zamanımız kalmadı. Programımız da bugün bayağı uzun sürdü, şey sürdü. Yani yalan haberle mücadele. İyi de birader, yalan haber olduğunu nasıl anlayacağız yani? Ona sanıyorum ya önümüzdeki günlerde değiniriz, şey yaparız. Yani şimdi işte Romanya bu kardeş, kendilerinin kardeş ülkesi Moldova için kendi imkanları ölçüsünde elinde geleni yapmaya gayret ediyor, yapmaya çalışıyor. Yani şey yapıyor. Moldova'nın şeyi tarihi hikayesi, tarihi özeti bu. Yani bugün Filistin'de Filistin Gazze savaşını nedir yani? İşte İsrail neyini bekliyor? Kendi imansızını bekliyor yani. Çünkü şey değişmiyor. Dinsizin hakkında imansızın geldiği bir çağda yaşıyoruz. Bir dünyada yaşıyoruz. Çağda demeyelim. Yani oldu mu olası bu böyle. İsrail kendi imansızını bekliyor.
Dilerim en kısa zamanda bulur kendi imancısı. Evet efendim, bugünlük İzmir'den aktarabileceklerimiz bunlar. Ben herkese tekrar iyi bir akşam ve iyi bir hafta sonu diliyorum. Pazartesi günü saat 19'da Bükreş'te görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim. Bu arada hafta sonu bu İzmir'deki forumla ilgili videolarımız olur. Canlı yayın yapar mıyız bilmiyorum ama cumartesi pazar canlı yayın yapmadığımızı hepiniz biliyorsunuz. Ama videolarımız olacak, olur. Peki efendim, pazartesi görüşünceye kadar hoşça kalın.